Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız, hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları 8. Sınıf Matematik Soru Bankası Test 38'i sizlerle birlikte çözüyoruz. Kök 45 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpıldığında sonuç bir doğal sayı olur? Şimdi kök 45 dediğimizde aslında 45'in içerisinde ne var? Buna bakmamız gerekiyor. 45'in içerisinde 9 çarpı 5 var. 9 dışarıya 3 olarak çıkıyor. 3 kök 5. Ben bunu kök 5'li bir şeyle çarpmam lazım. Şimdi şıklara baktığımda 20 sayısı da aslında neyden oluşuyor? 4 çarpı 5'ten oluşuyor. O zaman 4'ü dışarıya çıkaracak olursam o da 2 kök 5 demek. 3 kök 5 ile 2 kök 5'i çarparsak ki gel çarpalım. Bunu kökten kurtarmış oluruz. Yani 3 kere 2 6, kök 5 çarpı kök 5 5, 6 kere 5'ten 30 olur ve sonuç bir doğal sayı olur. Doğru cevap burada Bursa B seçeneği olmalıdır. Aşağıda verilen bir kenar uzunluğu kök 8 santimetre olan dikdörtgen biçimindeki kartonun bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden bir doğal sayıdır. Buna göre kartonun verilmeyen kenar uzunluğu hangisi olabilir? Şimdi kök 8 dediğimiz şey 4 ile 2'nin çarpımından 8 oluştuğu için aslında 2 kök 2 demek. Ben bunu kök 2'li bir şeyle çarpmam lazım. Şimdi şıkları inceleyelim gel. 12 4 çarpı 3 yani 2 kök 3. Ya bu olmaz. Sonra buraya geldim. 16 zaten 4'ün karesi olduğu için 4 demek. Bu da olmaz. 32 16 çarpı 2 olduğu için bu da 4 kök 2 demek. Olur. 4 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsak kökten kurtulacağı için doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Kök 40'a bakacak olursak o da 4 çarpı 10 olduğu için içinde her ne kadar kök 2 olsa da ekstradan bir kök 5 olduğundan dolayı kökten kurtulamayacaktır. Kök 150 ile aşağıdakilerden hangisinin çarpımı bir doğal sayı değildir? Şimdi 150 sayısına baktığımızda ki eğer göremiyorsak mutlaka ama mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Bölen listesi yapmamız gerekiyor. 152'ye böldüğümüzde 75, 75'i 3'e böldüğümüzde 25. Ha hocam o zaman bu 25 çarpı 6. Evet. O zaman 25 dışarı 5 olarak çıkacağı için 5 kök 6. O zaman bunu da ne yapmamız lazım? Kök altılı bir şeyle çarpmamız lazım. Şimdi tabi burada olmayan soruluyor. Yani çarpım bir doğal sayı değildir diye soruluyor. Demek ki o zaman kök altılı olmayanı bulacağız. 24'e bakalım. 4 kere 6 olduğu için 2 kök 6 demek bu olur.
54'e bakalım. 9 çarpı 6 olduğu için 3 kök 6 demek. Bu da olur. 96'ya baktığımızda 16 çarpı 6 olduğu için bu da 4 kök 6'dır. Bu da olur. O zaman 120 olan Denizli olamaz. Gerçekten şimdi burada da şöyle bir şey var. 126'ya bölerseniz burada 20'yi elde edeceksiniz. Yani kökten kurtarmanız mümkün olmuyor açıkçası. O yüzden doğru cevap Denizli'dir. Bu arada 96'nın 16 çarpı 6 olduğunu göremezseniz 96'yı 6'ya bölün, 16'yı <laughs> göreceksiniz o zaman zaten. Yani buradaki bu ipuçlarını da böyle yakalayabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kök 3'e bölündüğünde sonuç doğal sayı olmaz? Şimdi bakıyorum 27 9 çarpı 3. O zaman bu ne demek? 3 kök 3 demek. Tamam, doğal sayı olur. 3 kök 3'ü kök 3'e bölersek 3 demektir. Harika. 48 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3'ü kök 3'e bölersek 4 demektir. Bu da olur. Kök 75 25 çarpı 3 olduğu için 5 kök 3'ü kök 3'e bölersek 5 demek. Bu da olur. Burada olamayan Denizli'dir. Aşağıdaki diyagramda işlemlerin sonuçları tam sayı ise Z yolu, tam sayı değilse I yolu takip edilmektedir. Buna göre adımlar doğru şekilde takip edildiğinde son adımdaki kareköklü ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? 3 kök 3'ü kök 27'ye bölüyoruz. Bir kere 27 9 çarpı 3 olduğu için o da 3 kök 3 demek. 3 kök 3'ü bakın 3 kök 3'ü 3 kök 3'e bölerseniz bu da zaten 1 demek. Yani sonuç bir tam sayı. Demek ki Z yolunu takip ediyoruz. Buraya geldiğimizde 9 kök 6'yı 3 kök 2'ye bölersek gelin bölelim. 9 kök 6 bölü bir saniye orada şu kökü düzgün yazalım. 9 kök 6 bölü 3 kök 2. Şimdi 9'u 3'e böldünüz 3. Kök 6'yı kök 3'e böldünüz kök 2, 3 kök 2. Şimdi burada tam sayı değil, o zaman I yolunu takip etmeliyiz. Bizim son adımda göreceğimiz karekök ifade kök 75'tir. Tabi şıklarda bu şekilde yok. 75 de 25 çarpı 3 olduğu için 75, o da 5 kök 3 demektir. Doğru cevap 5 kök 3'ün olduğu Bursa olmalıdır. İnsan vücudunun en uzun kemiği olan uyluk kemiğinin boyu vücut boyunun yaklaşık 1/4'ü kadardır. Aşağıda verilen bu kurala göre tasarlanan iskelet maketinin boyu 28 kök 2 santimetredir. Bu maketteki uyluk kemiği ve kaval kemiğinin santimetre cinsinden uzunlukları çarpımının 45'ten büyük bir doğal sayı olduğu biliniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kaval kemiğinin santimetre cinsinden uzunluğu olamaz? Şimdi 28 kök 2'yi 4'e bölersek uyluk kemiğini bulmuş olacağız. Yani 7 kök 2. Tamam. 7 kök 2.
Biz 7 kök 2 ile neyi çarparsak 45'ten büyük bir doğal sayı elde ederiz. Buna bakmamız gerekiyor. Şimdi 7 kök 2 ile 3 kök 2'yi çarpsak bakın ne elde edeceğiz? 7 kök 2 çarpı 3 kök 2. 7 kere 3 21. Kök 2 çarpı kök 2 21 çarpı 2 42. Yani 45'ten büyük oldu mu? Olmadı. O zaman bu olamaz. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Diğerlerinde çarptığımızda 45'ten büyük bir doğal sayı olduğunu görebiliriz. Kenarlarından birinin uzunluğu kök 98 metre olan dikdörtgen biçimindeki bir zeminin metrekare cinsinden alanı 100'den küçük bir doğal sayıdır. Buna göre bu zeminin diğer kenar uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere 98 ne? 98 49 çarpı 2 olduğu için aslında 7 kök 2 demek. Şimdi ben 7 kök 2 ile neyi çarparsam 100'den küçük bir doğal sayıyı elde ederim. Buna bakmam gerekiyor. Şimdi şuraya baktığımda bakın 72 36 çarpı 2 olduğu için bu 6 kök 2 demek. Şimdi ben 7 kök 2 ile 6 kök 2'yi çarparsam 7 kök 2 çarpı 6 kök 2. Ne yapacak? 7 kere 6 42. Kök 2 çarpı kök 2 2, 42 çarpı 2 84. O zaman doğru cevabımız Ceyhan C seçeneği olmalıdır. Kök 24 sayısı aşağıdaki sayılardan hangisiyle çarpılırsa sonuç 10 ile 20 arasında bir doğal sayı olur. Şimdi 24 dediğimiz şey 6 çarpı 4. 6 çarpı 4. O zaman burada bu 2 kök 6 demek. Ben 2 kök 6'yı neyle çarparsam bir doğal sayı elde edebilirim? 10 ile 20 arasında olacak şekilde. Kök 6. Çünkü bakın 2 kök 6 ile kök 6'yı çarparsak bu da kök 6 kök 6 6 6 kere 2 12 yapar. 10 ile 20 arasında bir doğal sayı olur. Doğru cevap Denizli olmalıdır. İşleminin sonucu aşağıdaki ifadelerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur. Şimdi 80 16 çarpı 5, o zaman 4 kök 5 diye yazabilirsin. 32 16 çarpı 2 4 kök 2 diye yazabilirsin. Bu arada tabi bunları eğer görmekte güçlük yaşıyorsan mutlaka bölen listesi yapıp görebilirsin. 82'ye böldüğünde işte 40, 42'ye böldüğünde 20, 22'ye böldüğünde 10, 12'ye böldüğünde 5, oradan 16 çarpı 5'ten 4 kök 5 buradan geliyor. Peki geldik buraya 64, dışarı 8 olarak çıkacak. Sadeleştirmelerimiz var. Sadeleştirme yapalım. 4'te 4 bir kere, 8'de 4 2 kere.
Daha sonra bakın şurada yine bir sadeleştirme var. O sadeleştirmeyi de yapalım. 2'de 2 bir kere, 4'te 2 2 kere. Bu da ne yapıyor? 2 kök 10 yapıyor. 2 kök 10 hangisiyle çarpılırsa doğal sayı olur? Tabii ki kök 10'lu bir şeyle çarpılırsa doğal sayı olur. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. İşleminde üçgen yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa sonuç bir tam sayı olur. Şimdi burada bir kere kök 5 ile kök 5 sadeleşiyor. Geriye 2 kök 3 kalıyor. 2 kök 3'ü yine kök 3'lü bir şeyle çarparsan tam sayı elde edersin. Doğru cevap Bursa'dır. Aşağıda üst yüzeyleri dikdörtgen şeklinde ve birer kenarları eşit olan iki masa aralarında boşluk olmayacak şekilde yan yana getirilmiştir. Bu masalardan küçük olanın üst yüzeyinin alanı desimetre kare cinsinden bir doğal sayı iken büyük olanın alanı doğal sayı değildir. Soru işaretiyle gösterilen kenarın desimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir kere kök 44 çarpı 10 olduğu için 2 kök 10 demek. Yazdım 2 kök 10. Kök 80 16 çarpı 5 olduğu için bu da 4 kök 5 demek. Tamam. Şimdi burada küçük olanın doğal sayı olması isteniliyor. O zaman sen bunu kök 10'lu bir şeyle çarparsın. Neden? 2 kök 10'la kök 10'u çarparsan 2 çarpı 10'dan burası 20 olur. Bakın 2 kök 10 çarpı kök 10. Kök 10 kök 10 10. O da 20 yapacaktır. Diğerine geldiğimizde ise 4 kök 5 çarpı kök 10. Şimdi kök 10 kök 5 çarpı kök 2. Tamam hadi 4 kök 5 kök 5 çarpı kök 2 ile çarpılırsa hadi kök 5'i kurtardın ama kök 2 geliyor ekstradan. Yani 20 kök 2 oluyor. Bu da doğal sayı olmadığını gösteriyor. O zaman doğru cevap hakikaten kök 10 verilebilir. Çünkü biri doğal sayı olsun biri olmasın isteniliyordu. Doğru cevap Denizli'dir. Bir oyunda atış yapılan topun üzerindeki sayıyla vurulan cismin üzerindeki sayı çarpılarak oyuncunun puanı hesaplanıyor. Buna göre hangi numaralı top vurulduğunda oyuncunun aldığı puan bir doğal sayı olamaz? Kök 99 9 çarpı 11 olduğu için 3 kök 11 demek. Şimdi 3 kök 11'i kök 11 ile çarparsak doğal sayı. Tamam. Şimdi burada kök 44 4 çarpı 11 olduğu için 2 kök 11 demek. Bu da olur. Tamam. 176'yı gel 11'e bölelim. 11'e böldüğümüzde burada 17'nin içinde 11 bir kere var. 66'nın içinde 11 6 kere var. 16 çarpı 11'den 4 kök 11. Bu da olur. 144 12 olarak dışarı çıkıyor zaten. 12 çarpı 3 kök 11 dediğimizde doğal sayı olma şansı yok. O yüzden burada 3'te doğal sayı elde edemeyiz. Doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. Bir video çözümümüzün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.